Kemerini bağla.
Ya yavaş kullan, öldürecek misin bizi?
Kemer çok önemli Aylin Hanım. Trafik kazalarının en büyük sebebi bu.
Hem sen niye geldin ki? Ben evimin yolunu bilmiyor muyum?
Saat olmuş gecenin bilmem kaçı. Ormanın ortasında adamın biriyle baş başasın.
Sana ne? Sana ne?
Hani bizim kurallarımız vardı, kimseye yaklaşmıyorduk. Ha, ne oldu onlara? Hanımefendiyi zor toparlıyoruz ya.
Ya sen ne hakla benimle böyle konuşuyorsun? Sen annem misin, babam mısın? Sen kimsin ya? Neyimsin sen benim?
Bir daha seni o çocukla görmeyeceğim.
Durdur şu arabayı.
Saçmalama.
Durdur diyorum. Duymuyor musun beni?
Duyuyorum ama ciddiye almıyorum Aylin.
Bak yemin ediyorum atlarım.
Tehdit etmeyi de beceremiyorsun.
Neyinim ben senin?
Kapa şu kapıyı.
Dur yoksa atlayacağım. Söyle. Ben senin neyinim? Sen benim neyimsin söylesene. Ne? Ne?
Korktuğumsun, kaçtığımsın, ertelediğim yok saydığımsın. Çünkü sen benim aşkımsın. Oldu mu gerizekalı?
Oldu hayvan. Sen benim neyimsin söylesene. Ne? Ne?
Kapa şu kapıyı dedim.
Dur yoksa atlayacağım.
Kapa şu kapıyı.
Saçımı bırak. Saçımı bırak.
Kap kapa şu kapıyı.
Saçımı bırak. Saçımı bırak dedim.
Önce kapı.
Önce saç.
Gebereceğiz senin yüzünden gerizekalı.
Ya sensin gerizekalı, bırak.
İyi misin? A sürekli zararsın, sürekli zararsın ya. Ölüyorduk senin yüzünden az daha.
Benim yüzümden mi?
Kimin yüzünden? Ya sürekli başıma bela açmak zorunda mısın?
Ne belası açmışım ya?
Hangi birini sayayım?
Defolup gideyim ben o zaman.
Durduğun kabahat. Arkandan gelirim diye ümitlenme.